Herkese saçım bayağı şey kötü değil mi?
Ya.
Şöyle yapalım da bizi takip etsin. İnşallah eder. Ediyor mu? Etmiyor. Neyse. Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın. Günaydın da değil gerçi, saat on bire çeyrek var. Biz dün gece iki buçuk gibi kalktık. Saat altı falan da en son yattığımızda. Tabii sekiz gibi falan da sekiz buçuk gibi falan da geri kalktık.
Mama, mama, mama.
Yiğit inanılmaz derecede huzursuz ve huysuz. Ama Yiğit'in bu huzursuzlukları artık klasikleşti yani. Sürekli ve her defasında aynısı oluyor. Artık dün gece bir ara gerçekten böyle şeydim. Ee, artık diyorum hani anneciğim ne istiyorsun? Yeter yani. Hani artık gerçekten yeter yani. Çünkü Serkan'a şey yapıyorum falan böyle artık yok dedik herhalde bunun bir yeri ağrıyor. Çünkü hiç durmuyor.
Ya,
Aralıksız böyle bir ağlama şeyi var. Ee, Calpol verdik. Biz melatonin falan verdik ve hiçbir işe yaramadı. Yani melatonin işe yaramadı. İnanabiliyor musunuz? Gerçi melatonin artık bize çok fazla etki etmiyor artık ya. Yani sanırım şey yapmıyor yani artık. Neyse hemen hızlıca bir kahvaltı yaptık. Yumurtalı ekmek yaptım. Yiğit'i hala yediremedim. Birazdan anneciğim şeylerle oynamak istiyor. Böyle mısır falan dökelim istiyor da. Neyse dökeyim ben sana. Sen mısırla oynarken tamam. Tamam sen mısırla oynarken anne de en azından evleri temizlesin. Gel bakalım hadi gel.
Bu, bu.
Burada burada. Mısır onlara olmuyor anneciğim. Onları sen çok fazla döküyorsun. Mısırla oynayabilirsin ama.
Mama.
Mınyaş. Küçük arabalarını da koyabilirsin içine. Şimdi Yiğit bunlarla oynarken ben de en azından birazcık şu evleri bir süpüreyim, sileyim. En azından böyle artık hani odaları süpürüp kapılarını kapatayım. Sadece yatak odasını ve oturma odasını yapabilirim. Olsun, hiç sıkıntı olmaz. Onların da kapısını kapatırız. Saat dediğim gibi on bire çeyrek var, on bire on var. Ee, Yiğit'i bugün bir gibi falan yatıracağım. Ee, o arada da en azından ne yapabilirsem yapayım istiyorum. Şimdi hızlıca en azından önce yatak odasını bence halledeyim. Paspasını, o halı var ya, onu ha-, kurutma makinesine atacağım ve havalandırma yapacağım. Tozunu falan topluyor. Çırpmayla süpürmeyle uğraşamayacağım. Daha sonra bir güzelce kaynar su yapıp yerlerini sileceğim. Anneciğim şimdi şunu bir serelim buraya. Hangi yönünü sersek gene ya? Şunun aralarına çok şey.
Anne, anne, anne.
Hayvanlı tarafı mı serelim yoksa arabalı tarafı mı?
Aba.
Arabalı tarafı serelim, tamam. Birazcık çekelim böyle. Anneciğim bir ara şu şeyli uçak var evet orada.
Uda, uda. Doktor.
Ne var? Helikopter. Evet, helikopter.
No.
Orada bir helikopter var. Hangisi?
Dungu.
Ne var orada bakayım?
Ola.
Helikopter. Bir tane şuraya koyalım, kaydırmaz. Bir tane anneciğim dur da.
Bu, bu.
O da helikopter, yeşil bir helikopter. Oy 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 anneciğim. Bakalım bu taraf çok kayarsa değiştiririz, olur mu?
Sadece yatak odası kaldı anneciğim süpürüp silin. Yani süpürdüm, silinecek. Her yerin tozunu falan da aldık. Bence güzel oldu. Akşam seni odanda yatıracağım bir tane. Şimdi gidelim çorbamıza bakalım. Sen istiyorsan oynayabilirsin odanda. Oyuncaklarını dökebilirsin. Hadi Yiğit'ciğim çorbamıza bakalım. Bunu dökemeyiz şimdi. Sonra akşam dökelim, olur mu? Bisküvi mi yiyorsun? Tamam. Hadi gel gidelim şimdi mutfağa. Çorbamızı içelim.
Anne.
Günaydın. Biz hazırlandık Serkan'cığım, iki dakika iş yerine uğradı ya. Yiğit iki dakikada gözlüğümün resmen içine etti bıraktı. Sabah yıkadım, bir güzelce temizledim ama Yiğit mahvetti.
Baba, baba, baba.
Şimdi Serkan iş yerine bir uğradı. Bir elektrikçi mi gelecekmiş, bir şey olacakmış.
Baba, baba, baba.
Onu bir görmek istiyorum. Gelecek anneciğim baba şimdi. Biz de hazırlandık, kahvaltıya gidiyoruz.
Mama.
Çok güzel kar yağmış. O kadar güzel ki.
Mama, mama, mama.
Evet anneciğim, mama yemeye gidiyoruz bir tane. Yiğit ayakkabı bakıyorum sabahtan beri online'dan ve hiçbir yerde yirmi üç numara ya da yirmi üç buçuk bulamadım.
Baba.
Yani şöyle rahat bir ayakkabı bulamadım açıkçası.
Baba. Baba. Baba.
Tepine tepine mahvetti arabanın arkasını.
Baba. Baba.
Ay. Geçen hafta değil, önceki hafta gittiğimiz yere gidiyoruz kahvaltıya.
Baba.
Anneciğim gelecek baba şimdi. Çok güzel kar yağmış ya, o kadar güzel ki. İnşallah bir an önce gelir, biz açlık bayılmak üzereyim. Saat on ikiye yirmi beş var. on bir buçuk yani. Bir an önce şey yapsa, çünkü bayılacağım açlıktan. Yiğit'e pankek yaptım, yanıma aldım. Pankek iki tane falan yedi. Ondan sonra zaten istemedi. Orada falan da bir şeyler atıştırırım, atıştırır ve iyi olur.
Anne.
Efendim anne.
Baba.
Geliyor anneciğim baba, size şu yukarı göstereyim arabaların üstünü. Buradan çok araba da geçmemiş. Bayağı böyle güzel duruyor. Görüyor musunuz?
Baba.
Arkadaşlar bunda nasıl yakınlaştırma yapılıyor bilmiyorum. Ama arabaların üstü falan inanılmaz tatlış. Buraya da böyle koskocaman bir blok yapılıyor.
Baba.
İşhanı gibi bir şey.
Bak.
Bir buraya bir blok var. Şu arkasında bir tane var. Bir de şöyle şurada şurada. Büyük. Şurası da zaten Hilton Oteli.
Baba. Baba.
En güzel yanı da mesela çok böyle şey yapmama gerek yok. Titremiyor ya. Aşkım. Değil mi?
Hı?
Titremiyor ya.
Evet.
O şey çok güzel. Ana kardan adam yapıyorlar.
Bu kardan yapıyorlar şimdi. <laughs> Oha.
Kocamandı, gördün mü?
Kahvaltımız geldi. Vereceğim şimdi anneciğim. O kadar güzel bir kahvaltı ki vereceğim anneciğim. Şimdi yumurtalarımız falan da gelecek. Şimdi silmem lazım.
Bu al, bu al. Up, up.
Anneciğim onu okuyabileceğimiz bir şey değil ki o.
Bu up.
Ay aşkım çok sallanıyor. Burada bak anneciğim, buradakiler var. Bunları çıkarabilirsin. Tavuk.
Bu da biraz crispy ama.
Bağlasız.
Ece bir çikolata sonrasında veririm.
Niçin patates? Sana patates yedireceğim. Ay şuna bayılmıştım.
O şunu seviyor.
Evet.
Evet vallahi sıcakmış. Yandı vallahi.
<laughs>
<laughs>
Avut.
Havuç. Hmm, domates o.
Onu da şuraya yapıştıralım.
Boyun.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok teşekkürler.
Boyun.
Koyun değil anneciğim, bu keçi.
Al al.
Alayım mı bunu da? Nereye yapıştıracaksın?
Bu.
Anneciğim burada yer kalmamış. Bir sonraki sayfalara bak, buraya yapıştır. Burada varmış keçi zaten. Ay aşkım. Kamerayı ben sana tekrardan göstereyim. Şahane duruyor şu anda ya.
Döneceğiz. Terse gidiyoruz. <laughs> Ay zıplaya zıplaya yürüyor benim bebeğim ya. Ayakkabı aldık bir tane Yiğit'e şimdi. Serkancığıma kalem aldık. Birazcık dolaşıyoruz Mall of'ta.
Ayran sana patlatayım.
Ayran benim. Patlat.
Çalkala.
Yiğit'e de içiririm dedim ama tatlıları midesini bulandırır mı bilemedim.
Oo.
Çok
Bilmiyorum ki.
Eve geldik. Biz şimdi kaç tane var çikolata orada? Saysana bir onu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Altı tane olamaz.
Yo, iki, dört, altı tane.
Bu altı tane. Aşkım on tane gelmiş olması lazım.
Yok.
Çünkü on dört taneydi. Dördü gelmedi.
Yok. Bakarsın sonra.
Çikolatalarım yok. Şimdi biz eve geldik, hemen elimizi yüzümüzü, elimizi yıkadık, yüzümüzü değil. Arkadaşlar biz bir parfümler kokladık. Şunu bir koklasana bir hala. Bak bir de elimi falan yıkadım, düşün yani.
Güzelmiş ya. Şey bence çok iyi parfümler yapıyor ya.
Bayıldık ya.
Neydi lan o markanın ismi?
Skandal mıydı benimki, neydi?
Şey, e...
Jam, jam bir şey işte. <laughs> Öyle bir şeydi aman neyse ne fark eder. Şimdi küçük bir şey yaptık biz. Size onları bir göstereyim. Bir de online'dan şimdi birkaç bir şey söyleyeceğiz.
Ece bak şu vidaları atsana gülüm, bunlar neyin vidaları?
Sizi ama onlar şeyin vidaları, süpürgenin tamir ederim belki dedim.
Neyin? Ya edemeyiz, at gitsin bak bunları yutar mutar.
Tamam. Tamam atayım ben onları o zaman.
Hatta ben hemen gideyim.
Süpürgeyi zaten orası bantlı olduğu için açamaz.
Süpürgeyi de at gitsin.
Süpürgeyi atma, ben süpürge yaparken o da yapıyor. Şimdi aldıklarımızı size şöyle, bu kamera ne kadar güzel ya. Öyle güzel beni takip ediyor ki. Şimdi arkadaşlar dün çikolatalarda bir alana ikincisi bir lira vardı, tamam mı Migros'ta? Ben on dört tane çikolata söyledim, bana sadece altı tane göndermişler.
Mesela şundan dört tane söylemiştim. Aşkım.
Hı.
Bundan dört tane söylemiştim. Sonra Nestle'nin ilk hasat fıstıklısını söyledim.
Sen bence yanlış hatırlıyor olabilirsin.
Hayır hatırlamıyorum çünkü kontrol ettim aradıklarında. on dört taneydi dedim. Aa dedim değil mi, iptal etmeyeyim dedim.
Yazarsın dersin dört tane
On, aynen çalmışlar. Çikolatalarım yok, olmaz yani. Şunlar senin olur. Bu bitter benim. Bunları bir bir bölüşürüz.
olur.
Tamam. Şimdi bu, bu önemli bir şey değildi. Sonra Serkan'cığımda bir kalem şeyi var. Yani yazı yazmayı seviyor. Çizmeyi seviyor. Sen o niye çizim kalemlerini almadın orada baktın?
Ben markalarını bilemediğim için şey yapamadım.
Güzeldi aslında. Hmm. Lami'nin bir kalemini aldı. Bu dolma kalem. O kadar güzel yazıyor ki. Bu da böyle içindeki kartuşu. Bunun içine böyle şey yapıp böyle çekebiliyorsunuz. Filan böyle yazacağınız zaman mürekkebin içine, evet mürekkep kullanmak isterseniz.
Mürekkep kullanmak istersen.
Bu da böyle şey.
Ama ben genelde hazır kartuşlar şey yapıyorum.
O kadar güzel ki. Ucu bir de bunun şeymiş. Nasıl anlatmıştı? Böyle bas, bas, bastırıp göstermişti.
Yani Lamilerin hepsinin kaliteli yani.
Evet.
Şeyi bunda çok güzel. Kapağını taktığın zaman
Ha evet. Bunun kapağını taktığınız zaman bakın bir bütün gibi.
sanki bir bütünmüş gibi.
Görünüyor değil mi? Hiç şey yok. Girinti çıkıntı yok. Mis gibi. Lami'nin bizde diğer şey kalemleri de var. Tükenmez. Benimkinin de şeyi bitti. Yazma şeyi. Yazma yeri. Sonra Nespresso'ya.
Hı, alayım mı?
Ha, sen al bunu.
Ver ver ver.
Sonra Nespresso'ya gittik. Aa, dur şunu aldım Yiğit'e. Çok tatlı bakın. Parmak boya. Yiğit'e zaten biz boya çok yapıyoruz ya. Hani olabildiğince de zaten gösteriyorum. Çok fazla karalama yapıyoruz daha doğrusu. Bizim parmak boyalarımız bitti. Ee, bu da e, Neva Color mıydı? Nova Color mı? Ne öyle bir şey işte. Hani zaten yemediği için Karaoke'ye bakmadım o yüzden. Şöyle on ikili bir şey aldım. Parmak boya. Bunlar da bizi en azından bir süre götürür. Çünkü sulu boyamız falan da var artık, böyle hani Yiğit dediğim gibi boya yapmayı o kadar çok seviyor ki. Bunları böyle bandırırız bandırırız, boyarız kağıtlarımızı. Şimdi bir de şey alacağım. Kalın bir resim defteri. Kalın yapraklı resim defteri. Aynen. Belki onda çalışırız. Belki sulu boyayı falan hani böyle masada oturup onda yapar falan diye düşündüm. Daha sonra bizim Nespresso'dan Serkan'ın kahveleri bitmişti. Serkan Nespresso'nun kapsüllerinde sadece vanilyayı seviyor. İki kutu vanilya aldık bize, bir de üçlü şöyle küçük e, bu şeydi değil mi? Arpeggio. Evet, Arpeggio, Arpeggio Extra ve bu da yeni çıkan Arpeggio Decafantino mu ne, öyle bir kapsül hediye ettiler. Üçlü kapsül. Şimdi şey alacağım. Bunun için atabilirsin istersen. Bisküvisi bitmiş mi?
Evet, tamam.
Ha yok, var bisküvisi. Şey, Nespresso'nun süt köpürtücüsünü alacağım. E, çünkü süt köpürtücümüz yok. Bu Serkan'ın vitamini.
İlaç göstermiyoruz. Sonra ben bir şey aldım. Bu neydi? Ha, aa, bunu kutuya koymuşlar. Şöyle bir küpe bir de şey aldım. Çok tatlı değil mi küpeler? Güzel görünüyor değil mi? Odaklıyor mu? Odaklıyor da böyle kare gibi. Bir de şu klasik, şu herkeste var ya. Şimdi bunu Serkan bileğime göre ayarlayacak böyle siyah şeyle. Bileklik aldım bir tane de. Bundan sonra böyle biraz daha fazla fazla bileklik, işte kolye, çoklu kolyelerden falan takmak istiyorum. Serkan hani bunları alma, hani gidelim kuyumcudan bak falan dedi ama bir tane böyle hani şimdi böyle yedi sekiz tane küpem olsun işte. yedi sekiz tane şeyim olsun, bilekliğim olsun falan diyorum böyle hani çoklu takayım. Ona da hani dedim ki ya düşer, kopar. Çünkü Yiğit son zamanlarda çok fazla böyle asılıyor falan kolyeme, küpeme. Onu da dedim ki hiç riske atmayayım. Ay bu çok büyük gelecek bana ama. Bunu bayağı Serkan yarısını şöyle alacak. Şurası uzun geliyor. Bunu şimdi ayarlarız. Bunu takarım. Güzel olur. Şimdi hatta şu küpeleri taksam mı? Nasıl duruyor bir bakalım bence. Artık çünkü şey küpeyle yatmak istemiyorum. Bunlar altın. Bunları benim güzelce kaldırmam lazım. Hı. Böyle artık ay şey yaptıkça böyle şu bujiteri, bujiteri değil bunlar çelikçi miydi neciydi? Bir şeyci işte, bujiteri mi deniyor bunlara, takıcılar. Oralardan artık böyle güzel silver falan da bir takı alayım istiyorum. Onu ananas yani.
Ananas gibi kokmuyor.
Bunu taktım mı ben ya? Takamadım herhalde kulağıma. Takamadım mı ben bunu?
Hı.
Taktım mı bilemiyorum ki. Şimdi eve geldik. Çok yani en hızlısından bir market alışverişi yapmaya çalıştık. Şimdi sizi biraz aşağı indireyim, bence öyle daha iyi olur gibi ama nereye koyacağım sizi? Yiğit'in öğrenme kulesine. Değil mi? Böyle yapsak daha mı iyi olur? Yok, böyle de gösterebilirim bence ya. Ee, yedi bin küsür lira tuttu. Fişimi bir göstereyim, alayım.
Biz genelde Migros'tan alışveriş yapıyoruz. Migros puanımız birikmiş. Ee, üç yüz lira falan. Onu da kullanamadık çünkü telefonumun şarjı tamamen bitmiş. Yaptığımız alışveriş ne kadar tuttu biliyor musunuz arkadaşlar? yedi bin dört yüz kırk dokuz lira yetmiş sekiz kuruş. Resmen şöyle bir destan var. Her şey inanılmaz derecede pahalılaşmış. Şimdi çok hızlı bir şekilde gösterip hemen hızlıca hem yemek hazırlayacağım hem biraz buzdolabını düzenleyeceğim. Bir tane malum önümüz Ramazan, bir tane şöyle şey aldık. Güllaç. Yani güllaçı bazısı çok sevmiyor. Bazısı hatta hiç sevmiyor. Bazısı da bayılıyor. Biz Serkan'la bayılan taraftayız. Bir tane şöyle yüzde yüz tam buğdaylı ekşi mayalı bir ekmek aldık. Bir tane Barilla'nın şu şeyli e, burgul makarnasından aldık. Bir tane tam şey tam değil. Bu normal bir ezine peyniri. Tam buğdaylı ezine diyecektim. Bir tane şöyle ezine peyniri aldık. Bir tane burger peyniri aldık. Burger yaparız falan. Burger turşusu. Bir tane şöyle burger turşusu aldık. Burger falan yaparız dedik. Salatalık. Şöyle. Daha sonra bir tane keçi boynuzu özü aldım Yiğit için. Bir tane Pols'ün e, çifte kavrulmuş susamını buldum. Bunu aldım. Normalde Pols'ün zaten e, atıştırmalıklarını falan da kullanıyoruz. İyi oluyor. Bir tane Kinder'in şu delicesini aldık. Bir tane dilimlenmiş zeytin salatalarda kullanmak için. Bir tane zeytinli kekikli bir labne aldık. Bir tane şu ricotta peyniri ve e, cevizli şey aldık. Pesto sos, makarna falan yaparız diye biz diyeti malum bıraktık ve diyetisyene de artık gitmiyoruz. Bir tane jalapeno turşusu aldık. E, işte salataya koyarız ya da işte normal yeriz falan diye. Yiğit son zamanlarda kayısı, kuru kayısıyı seviyor. Bir tane şöyle kuru kayısı aldık. Şu bile üç yüz liraya. Şu küçücük şey. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle Serkan bir tane atıştırmalık almış. Karışık cezerye filan. Böyle işte narlı falan yanlış hatırlamıyorsam bu. Şöyle bir tane karışık turşu aldık Kühne'nin. Bir şu Bakırköy'de bizim bir turşucu var. Ona bir gidebilsek o kadar güzel turşular var ki. Şöyle mısır aldık. President'in red cheddar peynirini aldık. Bunu işte böyle patates kızartırız, üzerine koyarız falan diye düşündük. Biz var ya kilo vermeyi tamamen bıraktık ya. Bir tane hellim aldık. Böyle sucuklu hellimli bir tarifimiz var ya, onu yaparız dedik. Şöyle e, iki tane garnitür aldım. Bunlardan bir tanesiyle işte Hasanpaşa köfte yapacağım dondurucu için. Bir tanesini işte böyle yoğurt makarna falan yaparız ya da işte başka bir şey yaparız falan dedik. Züber'in şu granola barlarından aldı Serkan. Dil peyniri ve örgü peyniri var burada bir de.
Ha şurada şunlar vardı. Bunu hatta şimdi hemen yapacağız. Acılı soya sosu, bir tane de nar ekşisi aldık. yüzde yüz nar ekşisi. Nar ekşi, aynen nar ekşisi. Üç tane şu ton balığının şu e, tahıllı şeylerinden aldık. Tahıllı fasulyeli. Üç paket e, mixlerinden. İşte salata yapıyoruz ve içine bunları koyuyoruz. Böyle gayet güzel doyurucu oluyor. Mısırlı, fasulyeli ve şeyli, tahıllı. Üç çeşit almış Sekocuğum. Burada bir de Özelhisar'ın ayranı var. Biz bu Özelhisar'ın ayranına bayılıyoruz. Çok seviyoruz yani. İki tane şöyle dalanın, bunlar e, yüz on lira mıydı? yüz on liraya falan düşmüştü. İki tane böyle sıvı sabun aldık. Çok fazla çünkü sıvı sabun kullanılıyor. Of. Yiğit bir ağladı kasada, bir ağladı. Biraz soğan aldım. Birazcık patates aldım. Çok böyle işte seçebildiğim kadar iyilerini seçtim. Yeni döküyorlardı bu arada. Millet böyle çullanınca şey yaptı. Poşetlerin hepsi yırtıldı Yiğit'ten dolayı. Dört tane şöyle kemer patlıcan aldım. Bunların şey yapacağım. Ee, tavuklu karnıyarık. Şöyle beş tane falan elma aldık. Burada da tatlı patates var. Tatlı patatesi fırına sürüyoruz. Yumurtayla yiyoruz. Seviyoruz. Bir tane şöyle acılı, e, acılı değil, pizza hatlıymış. Patlamış mısır aldı Serkan. Ben de şey aldım. Nerede benimki? Burada. Ben bunu çok seviyorum. Bal badem. Şöyle bir tane, bu yeni çıkmış sanırım. Değiş tokuş diye. İki farklı bahar, yani iki farklı cips var. Hem sade hem taco baharatlı. Bunu böyle yoğurt, dip sos falan yaparız dedik ve bandıra bandıra yeriz. Zerdeçal aldım. Zerdeçalım hiç kalmamıştı. Şunlardan artık sürekli alıyoruz ve e, bayağı da seviyorum böyle. Ayranla kefirle bir paketini bitiriyorum. Efsane güzel oluyor. Bunun içinde de böyle bonfile var ve şu bolezin tavuklarından, bütün tavuklarından alıp parçalattım. Onlar var. Şimdi bunları güzelce ayıracağım ve yapacağız. Şimdi bizim akşam yemeğimizde şey var. Noodle. Noodle aldık. Şu kalsın. İçindekiler full tavuk çünkü. Trenin organik yumurtasını aldık. Evde yumurtamız vardı ama belki bu hafta dedik alışverişe çıkmazsak ya da hani minik belki online'dan falan söylersek yumurtayı genelde online'da kırıyor, kırılıyor yani gelirken çok özenmedikleri için. Dedik yumurtayı alalım. Havuç aldık bolca. Balık yaparız dedim ve havuç tarator yapmak istiyordum ama balık yapmayacağız, vazgeçtik. Şöyle ıspanak aldım. Birazcık bunu hemen şimdi ıslatacağım ve doğrayıp dondurucuya kaldıracağım. Yiyeceğimiz zaman işte böyle yumurta falan yaparız dedik. Birazcık şöyle acı biber aldık. Birazcık iki tane kapya biber aldım. Ee, normal yemeklik bir domates aldım. Bir de böyle kahvaltı ve salatalar için salkım domates aldım. Üf.
Geçen haftaki alışverişimiz beş bin lira tutmuştu. beş bin lira falandı. Hatta dört bin dokuz yüz doksan yedi liraydı. Bu da yedi bin beş, yedi bin dört yüz kırk dokuz lira. Bir tane kuskus aldım. Birazcık limon aldık. Serkan bir tane kendine Monster almış. İçmiyor biliyor musunuz? Açıyor, bir iki yudum alıyor. Dolaba koyuyor. Asidi gidiyor ve bu çöp oluyor. Ve her defasında aynı şeyi yapıyor. Salçam e, en son böyle ikili almıştım ya. Onun böyle en sonunu açtım. Yedek olsun diye böyle iki tane salça aldım yine. Çünkü ben panik oldu bende artık. Böyle salçam biterse diye. Kuru dut aldım Yiğit için. E, şu cevizli pestil aldı Serkan. Burada şey var, ithal muz var. Şey, e, mor lahana. Mor lahanam vardı yapılmış ama o biterse bu hafta içi bunu yaparım dedim. Dolmalık biber dört tane aldım. Yanına işte böyle bir şey falan yaparız. Bu hani böyle şey olur dedim. Ee, ay böyle şey olur dedim işte. Yanına yemek yaparım. Bu da böyle pilav niyetine. Anladınız mı? Ha. Burada da şey var. Bostan patlıcan değil mi? Bunlar bostandı. Bunları ha yok. Bunları şey yapacağım. E, patlıcan kebabı işte iki tanesini. İki tanesini normal karnıyarık falan yaparım dedim. Bunlar da şey işte böyle biber e, tavuklu yalancı karnıyarık yaparım. Şöyle iki tane göbek aldım. Bol bol salata yeriz falan diye inşallah. Birazcık normal şu Charleston biberlerden aldık. Şu banyo için bu jiletlerden aldık. Epilasyon öncesinde işte bunları hani kullanmak oluyor ya, kullanıyorsun bırakıyorsun falan. İki tane şöyle ceviz içi aldık. Şunlar pet. Fındık. Ee, bu biskrem boltlardan aldı Serkan ekstra. Ay ekmek ezilmiş. Vallahi biraz ezilmiş ve kırılmış. Neyse bir şey olmaz. Kepekli ekmek. Hurma. Acılı karper peynir. Ay bu da çok ezilmiş. Şu kayısılı şey. Bunun adı neydi? Kayısılı süt dilimi ya da pingui neyse. Bunun diğeri neredeydi? Bir tane daha vardı. Ha. Yaban mersini, yaban mersini ben dondurucuya atıyorum ve böyle işte koyuyorum dolaplarımın içine falan. Yiğit bu hafta içi çok fazla çilek sayıkladı. Orada da güzel görmüşken çilek aldık. Şimdi hızlıca bunları ben yerleştireyim. Dolabı toparlayayım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Nasıl yetiştireceğim ama halletmem lazım. Ee, siz de hızlı hızlı artık izlersiniz. Şimdi bir slip alalım.
Dolap inanılmaz karışık. Oo, çok karışık. Nasıl yapacağız?